Selamlar. Valorant'ın yeni koleksiyonu ortaya çıktı. Chronovoid set içerisinde Phantom, Vandal, Judge ve Şerif olacak. Bir tane de bıçağı olacak. Bu setin özel animasyonları var. Özel load'u var, renk paketleri var, sesi var ve bitirişi var. Benim çok hoşuma gitti bu arada. Trailer'ı izledim. Özel bir trailer yaptılar. Uzun bir süre sonra en son Ion seti için gelmişti. Bu da yeni içeriğe eklenmiş oldu. Çok beğendiğim bir içerik oldu. Bıçak konusu biraz muamma. Farklı bir bıçağa benziyor ve biraz daha böyle ışık muhafızını andırıyor ama ben default rengini ve siyahla karışık altın sarısı bir rengi daha var. Trailer içerisinde bir 5 saniye gözüküyor. Onları çok beğendim bu arada. Uzun süredir beklediğim içeriklerden bir tanesiydi bu. Kod adı Daedalus'tu bunun büyük ihtimalle ve çarşamba günü herkesin beklediği o tarihte geliyor. Yeni kısımda gelmiyor. Çarşamba günü, yani bundan 2 gün sonra gelecek. Silahların fiyatı 2175 Valorant puanı oluyor. Setin fiyatı 8700 puan ve bıçağın fiyatı 4350. Aynı zamanda set içerisinde bir tane silah uğurluğu, bir tane sprey ve bir tane kart olacak normal setlerde olduğu gibi. Vandal'ı ve Phantom'ı benim kalbimi çaldı yani. Bıçak da çok değişik geldi. Trailer içerisinde gördükten sonra biraz ona da ilgim oldu. İzleyip daha da oyun içerisinde görüp Phantom ya da Vandal konusunda bir kararımı ben de vereceğim. Siz de yorumlar kısmında beğendiniz mi? Sizin tepkiniz nasıl oldu yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın aynı zamanda. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.